Hemen yeni bir Joseki öğreniyoruz Burak. Kos Komoku'da taş var, yüksek yaklaştı. Keima yaptık, köşeye yapıştı. Nedir en iyi hamlen? İki tarafın da alan yapacağı, iki tarafın da base oluşturacağı bölge önemli. Beyaz da alanını arttırmak istiyor, siyah da alanını arttırmak istiyor. O zaman o kesişim noktasında kafa attık, korudu, alt kenar oynadık. Bu mümkün olmakla beraber standart hamle hane. Siyaha köşede daha az alan vermeye çalışıyorum. Köşeyi almaya çalışıyorum. Siyah geri çekildi. Kaplan ağzı. Siyahın hala base'i yok. Değil mi? Hamle yapması lazım. Oynadım. Bu Joseki. Şimdi beyaz istiyorsa alt kenara oynayabilir yine. Bakıyoruz. Siyah altına yapışınca hane yapıyorum. Bu kafa atış siyahı bir anda yerleştiriyor. Değil mi? Artık buralar komple siyahın base'i var, yerleşmiş durumda. Ama hane yaparsak siyah yine aynı yere oynuyor. Geri çekiyor. Şimdi bu taşın burada olması burada olmasından daha faydalı beyaz için. Değil mi? Beyazın alanını arttırıyor, siyahınkini azaltıyor. Bazı etrafta güçlü olduğu durumlarda beyaz mesela böyle de oynayabilir. Beyaz siyah yerleşmekte biraz zorlanıyor. Hala gergin. Siyahın üstüne yükleniyoruz yani. Bu durumu şöyle de not edebiliriz. dört dörtte taş var Komoku'da. Yüksek yaklaşıldığında böyle dördüncü sıradan beyaz yüzde doksan sekiz altına yapışıyor. Modern Go'da. Eskiden bu gösterdiğim şey Joseki'ydi. Şu an artık beyaz için bir tık daha kötü, siyah için biraz daha iyi olarak yorumlanıyor. Beyaz artık yüzde doksan sekiz altına yapışıyor çünkü köşedeki alan çok büyük. Beyaz eğer başka bir şey yaparsa, bu tarafa keima yaptı, bu tarafa zıpladı, buraya zıpladı, pincer attı. Bunların hepsinde siyah köşeye yapışıyor. Ve bir tık iyi çıkıyor. Lokal olarak boş tahtada konuşuyorum. O yüzden aynen altına yapışabiliriz. Ee, Ama keima oynamak isteyeceğimiz durumlarda olabilir. O zaman da siyah yapıştığında hani. Bu şekil aynı zamanda zaten ne? İki taşın kafasına basma şekli değil mi? Kaplan ağzı siyah uzadı. Sağ kenara dalıyorum.